Atlantik Okyanusu'nda 130 yıldır yatan 3 ton altının hikayesi. Yıl 1857. 3 ton altınla yüklü görkemli gemi Central America, yolculuk sırasında bir kasırgaya yakalandı. Fırtınayla verilen mücadelenin ardından dalgalara teslim olup 425 canı ve bugünün parasıyla 300 milyon dolar değerindeki serveti de beraberinde götürdü. Kayıp o kadar büyüktü ki ülke çapında bir mali kriz yarattı. 130 yıl boyunca Atlantik'in 8000 fit altında gömülü bu hazine bir efsaneye dönüştü. Peşine düşen pek çok kişi başarısız oldu. Sonra 1980'lerde beklenmedik bir hazine avcısı ortaya çıktı. Tommy Thompson bir maceraperest değil, metodik bir okyanus mühendisiydi. Bu hazineyi çözüm bekleyen bilimsel bir problem olarak gördü. Yıllarını 161 yatırımcıdan 12 milyon doların üzerinde para toplayarak geçirdi. Bunu şan şöhret masallarıyla değil, Bayes arama teorisi olarak bilinen karmaşık olasılık hesaplarına dayanan sağlam bir planla başardı. Onun vaadi altının tam konumunu hesaplamaktı. Özel yapım derin deniz robotu Nemo, hesapların doğru olup olmadığını gözler önüne serecekti. Haftalarca ekip okyanus tabanının monoton karanlığını taradı. Ardından Eylül 1988'de ekranlar altın sarısıyla aydınlandı. Thompson yalnızca bir hazine değil, akla hayale sığmayan bir servet bulmuştu. Fakat yolun daha başındaydı. İlk olarak bir asırdan daha önce altın için tazminat ödeyen 39 sigorta şirketinden oluşan bir ordu tüm hazine için ona dava açtı. Zorlu bir hukuk savaşının ardından Thompson galip geldi ve hazinenin %92'sini elinde tutma hakkı kazandı. Fakat bu zafer kısa sürdü. 2000 yılında Thompson kurtarılan altının bir kısmını 52 milyon dolara sattı. Ancak bu satıştan sonra hiç beklemediği yeni bir düşman ortaya çıktı, kendi yatırımcıları. Thompson'ın kendilerine neredeyse hiç ödeme yapmadığını iddia edip 2005'te dava açtılar. Mahkemeyle yüzleşmek yerine Thompson onu ünlü bir kaşiften Amerika'nın en çok aranan kaçaklarından birine dönüştürecek bir seçim yaptı. 2012'de hakkında tutuklama emri çıkarılınca ortadan kayboldu. Tommy Thompson artık bir kaçaktı ve ABD federal ajanları tarafından ülke çapında aranıyordu. Kız arkadaşı Alison Antekeier ile birlikte 2 yıldan fazla bir süre gölgelerde yaşadı. Kovalamaca nihayet 2015'te sona erdi. Ajanlar onu Florida, West Palm Beach yakınlarındaki bir otelde bularak tutukladı ve 2 yıl hapis ile 250 bin dolar para cezasına çarptırıldı. Ancak hırsızlıktan değil. Neden mi? Çünkü tek bir soruyu cevaplamayı reddediyordu. Değeri milyonlarca dolar olan kayıp 500 altın sikke nerede? Thompson bilmediğini, sikkelerin artık erişemediği Belize'deki bir tröst hesabına yatırıldığını iddia ediyor. Bu yüzden bilgi vermeyi reddettiği her gün için 1000 dolarlık para cezasıyla birlikte hücresinde kalmaya devam ediyor.